Selamünaleyküm. Değerli lise son öğrencileri, 3. bölümden çözünme veya tuzlar konusu. Bu kaç sene tarihiydi. Bu yıl 2024 tekrardan size döndü. Kaç tane kural var? Birinci KH yani hidroliz sabiti eşittir KW suyun sabiti. Bu ezberdi veya soruda verer. Ama vermese size göre ezberleyeceksiniz. Ka yani asit sabiti. Bunu geçen derste de aldık. Örnek 3.4 3.10'da tam bu soru çözülü. Diğer kuralımız hidrojeni bulmak konsantrasyonu. Kök altında KW çarpı Ka asit C bu yengidir. Bu tuzun konsantrasyonu. Bu da bu iki alıştırmayla bu soruda aynı bu kural kullanı. Diğerine bakalım. Burada aynen hidrojenin konsantrasyonu aynı kök altıdır. Ama KB'dir, bazlı. Baz olanda C yani konsantrasyon yukarıda olur. Asit olanda konsantrasyon aşağıda olur. İki tane kuralımız daha var. İkisi de pH'ti. pH'i bulmak için kullanılır. Ama yarı da var. PKW de var. Bu da yarı aynı PKW var. Ama burada farklıdır. Burada Ka yani asidi bulmak ister sabitini. Diğerinde de KB. Bazın sabitini. Şimdi burada farkı nedir? Dikkat edin. İkisinin bunun arasında artı var. Bunun arasında eksi işareti var. Öğrenciye ne diyor? Hatta unutmasın. Ka A artı. A artı. Burada da yazmışım. Hatta unutmamak. O zaman bazı olan da eksi olur. Bu da aynen hangi sorularda kullanılır? Burada yazmışım. Burada yazmışım. Bu sorularda bu kural kullanacaktır. Burada unutmayalım bu notu. Her pi eşittir eksi log. Yani burada P harfi var. P'nin yerine eksi log koyulu. Aynen burada P'nin yerine, burada P'nin yerine eksi log koyulu. Ondan sonra işlem yapılır. Örnek 3.10'u bakalım. Diri soruda dire hidroliz sabitini bulunuz. Yani KH'i bulunuz. Ka'nı veripti. Asit sabitini verip. Bu soruda KW'nu veripti ama diğer sorunda vermez. Geri ezberleyeceksin özün. Şimdi kural bu üçünü bağlayan hangi kuraldı? Bu kuraldı. Bak üçünde K harfi var, sabitti. Burada H, burada W, burada A. Unutmama bu kuralı kullanacağız. Şimdi KW'nün kuralı, pardon, miktarı soruda veripti. Bir daha direm ezberleyeceksiniz. 1 çarpı 10 üzeri eksi 14. Ka'nı soruda verip hazırdı. Matematik işlemi.
Eksi 5 yukarıya çıxanda pozitif 5 olur. Çıkarma işlemi olanda eksi 9. 10 üzeri eksi 9. 1 bölü 1 tam 8 virgül gider 0 bırakılı. Ne oldu? 10 bölü 18. 10 bölü 18 0 tam 56 eder. Kitabımız belə edibdir. Normaldir. 0 bura gəlir, virgül bura gəlir. Burada da üstü artar 10 olur. Yani bunu yapsa, bunu yapsa ikisinin de sonucu doğrudur. Başka alıştırma ele alağın. Alıştırma 3.10'du kitabımızda. Baxaq bunlar nə istəyir soruda verdikləri tuzun konsantrasyonu. Konsantrasyon, tuzunun konsantrasyonu yani C harfi. C harfi hani dedik bu yeni bir harftir. Bu kuralda kullanıq. Asidin sabitini veripti. Ama ne istiri? OH istiri. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edin. Konu asitti. Zaten diri de asit sabiti. Ama OH istiri. O zaman illaki H bulaq. H ile OH arasında bir kural var. O ikisini birbirine bağlayacağız. H kuralı konsantrasyon verende nedir? Bu kuralı geri yazağın özün. Unutmayalım. Şimdi arkadaşlar kural illaki yazılsın. Yani bilersen bilmezsen kuralı yazmanız gerekir. Hani bazı öğrenci diğer kuralı bilmem yazmam diye direkt miktarları koyar. Orada puan kaybeder. Buna dikkat edin. Kural yazıldı. Ezberdi zaten. Bak asit olanda C harfi aşağıdadır. Şimdi C 0 tam 1'di. Soruda bak. 0 tam 1 veripti miktarını. KW dedik ezberdi. 1 çarpı 10 üzeri eksi 14. Buna göre ezberleyelim. KA'nın miktarını soruda veripti. 4 tam 9 çarpı 10 üzeri eksi 10. Şimdi en basit yoldan 0 yani virgül pardon virgülden gider. Virgül virgül. Ne oldu? 49 bölü 1. Tabii aynen 49 eder. Yani bu işlem daha yaklaştırmak için bu 1'di. Çarpı 49'a aynen 49 kaldı. Çarpı 10 üzeri eksi 14'ten eksi 10 toplanı 24 olur. Bunu daha basit yapmak için kök altından geri çıkardığın özün 49'un 7 eder çarpı 10 üzeri eksi 12. Bu H değeri bulundu. Madem ki H değeri bulundu, o H'e bağlı olan kural budur. O H'i bulacağız. Eşittir. 1 tam 10 üzeri eksi 14. Bu ezberde geçen derslerde aldık o yüzden. Böyle H. Bu kural. Şimdi H'in değeri bulundu bizde. 1 çarpı 10 üzeri eksi 14 bu sabitti. Böyle H. H'in değeri şimdi bulduk. Çarpı 10 üzeri eksi 12. Bu ne yapar?
Yuxarıya çıxanda işarə dəyişilir. Pozitif 12 oldu. Pozitif 12 eksi çıxarma işləmi olur. Böyüyün işarəti qaldı. Eksi 2. Şimdi 1 bölü 7 ne olur? 0 tam 14. Peki. Şimdi bu nerede? OH'ti. OH'te bulundu. Kitap ne yapıp? Bir virgül geriye veripti. O zaman üs artar. Yani bu şekilde de olabilir. Çarpı 10 üzeri eksi 3. Bu şekilde olsun, bu şekilde olsun. Doğrudur. Şimdi hangisi büyüktü? Tabii bu yani H'ten OH. Bu miktar H'in değerine baksak bu miktar OH daha büyüktü. Yani OH konsantrasyonu H konsantrasyon. İkisi karşılamak için karşılaştırarak hangisi büyüktü dedik. Eksi 3 daha büyük olur. O zaman OH H'den büyüktü. Yani büyük olanda ben her zaman öğrencime bu harfi diyerəm. Böyük B harfiyle başladı. Büyük baz olur. O zaman bu çözelti bazdır. Neden? Çünkü OH H'den büyüktü. Başka bir soru alağın. O da alıştırma 3.11. Baxaq hangi kuralı bunda kullanacağız. Alıştırma 3.10'da nereye verirdi bize? Amonyum nitrat konsantrasyonu. Yani aynen C harfi. Hani dedik konsantrasyon C harfidir. Bu bir il bakanlıktan da bu soru gelipti. 3.11 alıştırmada. Yani C harfi, C harfi hatta. Peki. Şimdi kolaylaştırmak için 10 üzeri cinsinden yapak. 10 üzeri cinsi ne demek? Hangi numaranı görürsen 5'i. 5'i koy bura. Çarpı 10 üzeri cinsinden yapacağız. Virgül eksidir. Geçen ders belə dedim. Virgül eksidir. Peki kaç basamak var virgülden sonra? 1. 1. 10 üzeri cinsinden bu şekilde oldu. POH istiri. PKB-ni bir də veribdi bizə. Sonra deyir asit yoxsa baz. Log 5-i də veribdi. Kitabınızda verməyibdisə, hocamız var, o verir sizə. Yəni bunu endişələnməyin, çünki sınavda verəcəkdir. Peki, madem POH istiri, pH-i bulacağıq. Çünki konsantrasyonu veribdi bizə C harfi ilə beraber. pH-i buluq, pH-dən POH-ə keçəcəyik. pH-in kuralı yarı PKW eksi PKB eksi log C. Peki neden eksi koyduk? Çünkü KB'de bak KB. Hani orada dedik A olanda artı ola. Hatta çalışmayasız. Şimdi yarı dışarıda kalı. Dedik her P eksi log demekti.
Bunu yaptık. Burada da her P eksi log demektir. Pardon, burada log yoktu. Yani pKa hazır miktarın hazır verdiğine aynen pKa'nı koyarıq. Hazır veripti. Eksi log da bize zaten var burada. Şimdi yarı eksi log KW nedir? Log 1 çarpı 10 üzeri eksi 14. Hani dedik KW'nun sabitti, ezberleyeceğiz özün. Eksi bu miktarı hazır veripti soruda. Bak, bu miktarı verip bize. O zaman 4 tam 7 4 bunu bırakırıq. Bu log var. C ne oldu? C bura 10 üzeri cinsinden ettik. Daha kolaylaştırmak için 5 çarpı 10 üzeri eksi 1. Bu da yapıldı. Aynen yarı yazdı. Şimdi eksini yazıya koyalım. Log bölünü yani log 1 çarpı artıya döner. Geçen ders anlattık özün. Log 10 üzeri eksi 14. Eksi 4 tam 7 4 bu hazırdı. Eksi bu da aynen artıya döner. Log 5 artı log 10 üzeri eksi 1. Tamam. Yarı aynen dışarıda kalsın eksiye. Hatta daha işimiz kolay olacaktı. Şimdi log 1 sıfırdı. Bu ne oldu? Bu yukarıya çarpı eksidir 14. Tamam. Bu hazır. Soruda veripti. Şimdi log 5 soruda verdi 0,7. Log 10 üzeri eksi 1 eksi 1'di. Hani dedik log 10 1'e eşittir. O zaman eksi 1 ener tam. Şimdi ne oldu bizde? Yarı aynen dışarıda kalıptı. Bu sıfır işlemi, bu da artı işareti oldu. O zaman 14 hazır kaldı. Eksi 4 tam 7 4 artı, bu buna çarpı olanda artı oluyor. 1'den 0,7 çıxsın 0 tam 3 kalı. Bu miktar ne oldu bizde? Bu hepsini toplasak 9, 5, 6 yapar. Şimdi bu miktar bölü 2, yani yarı çarpı bu miktara manası bölü 2'dir. Bölü 2 bu pH tabi. pH bölü 2 etsek olsun 0'da 8 çıktı. pH miktarı bulundu bizde. Ama soruda bizde pOH istiri. Aralarında bir kural var. pOH eşittir 14 eksi pH.
Şimdi 14 eksi pH bulduğumuz miktar 78 bulduk. Çıkarma işlemi olunda 9, 2, 2 bulundu. Bu pOH'si. Peki şimdi soruda sadece bu kaldı. Asit diyor bak. Baz. Asit diyor baz diyende illaki pH'e bakarıq. pH. pH 7'den büyük ise bazdı. Büyük baz. 7'den küçük ise asitti. Şimdi pH'e bakın. 4 manası 7'den küçüktü. O zaman çözelti asittir. Eğer dese neden? Çünkü pH'i 7'den küçüktü. Allah'a ısmarladık.